I Bir bite kaydım taypar gibi vın vın Sokaktan topladım en büyük hakkım Hazırdır ekibim en yandan Kıvrandı sürtük zinciri taktım Maskeye tam yüz bilirsin ortak Sustalı keskin dosyalar artar Bagajda taba renkli evi çanta Hedef içine bir milyonu koymak Krasya sart bas minigun no face Sanki taliban Kuşlar soğuk mermiler sıcak kroşe Sanki ben vandan Krasya siga AC AB kat Ayaküstü ters katlayan Kapattık yavrum her bir yanını Sanki son şerit otu hani Tarzım seni deli etti Red, bu baby Sentetik kolektif Yüzümüz gülmedi bir kere Suçlu sen değil felekti Sıkladık derdi tasayı her gün Amacım hava değil hedef ki Çık çekeceğim 18'de Mercedes İşler değişti sen de anlarsın Eskiden mesajıma bakmazdın sen Bir tur verim belki yanlarsın En gerek ki bir dil vur şu tendirek Rakip tanımam değil biriden. Gölümden korkma Azra ile pas Zamanı gelince öldürmen gerek Sustalı keskin varlar ya Di -di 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 Düştüm yere ters sanki takla Whisky kola mix tıpkı Gandalf Komi çanta içi dolu sentetik baldan tatlı Sanki haram Çanta yetmez paket kilo kilo Koktu bak tuman <laughs> Bagaj drako, tak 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 bra. La vida mucho samigos.